Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni dizilerimizden biri olan 5. bölümünü heyecanla izlediğimiz ve rekora ulaşan muhteşem oyuncularımızın başrollerinde oynadığı Yalı Çapkını dizisinin en güzel bölümünün en güzel görüntülerini, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun başrollerinde oynadığı ve birçok ismin, ünlü ismin katıldığı dizinin muhteşem kadrosundan yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.